Hoş geldin Meryem.
Hoş bulayım mı?
Demek isterdim. Çok hoş geldin demek isterdim ama büyük bir ama var.
Sokak stili.
Ne dersin şu anda beni ikna edemezsin. Ne dersin?
Şey,
Leopar dezeni güçlü bir dezen, sevdiğimiz bir dezen ama çok riskli bir dezen.
benim gibi.
Leopar dezeni kullandığı zaman da tek parça olarak kullanmak lazım. Başka rengi giymek istersen anca aksesuar olarak kırmızı çanta, kırmızı ayakkabı, kırmızı fular, aşağı, eşarp ya da böyle blok şekilde seni kesebilecek şekilde o leopar üzerinde şu anda nasıl ağlıyor biliyor musun?
Hüngür Çeşme.
Reji, ağlayan leopar duymak ister miyiz? Sen leoparı böyle giymemelisin. Leopar sen, sana çok kızdı.
Kızmasın, ben giymişim sonuçta.
Ne demek sen giymişsin sonuçta?
Ne güzel işte, ben taşıyorum.
Sen çok tatlısın ama leopar bir imzadır.